Tüm insanlığı etkisi altına almış bu virüsü acaba bugünkü malzemelerimle engelleyebilecek miyim? O da ne? Zombiler bu tarafa doğru yaklaşıyor. Çalışmama biraz ara verip saklanmalıyım.
La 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 la. Ha?
Zombiler bu tarafa doğru geliyor olmalı. Tahminimden daha az vaktim var. Hayır!
Allah Allah, bu ses ne böyle ya? Birisi yardım istiyor sanki. Ona yardımcı olmam lazım. Ne taraftan geldi ses? Bu taraftan geldi. Aman Allah'ım, bu da ne böyle ya? Kızım bunlar da ne böyle? Bu bir zombi. Kızım Allah, zombi var. İçeride insan olması lazım. Yardıma ihtiyacı var galiba. Dur içeri doğru bir bakayım.
Yardım edin. Hayır, hayır, yardım edin.
Aman Allah'ım, o da ne öyle ya?
Hayır, bırak beni.
Ne yapıyor? Isırmaya mı çalışıyor?
Bırak beni.
Bu nasıl bir hayvan?
Bırak beni.
Zombi mi bu acaba?
Bırak beni.
Hemen yardımcı olmam lazım. Hayatı tehlikede. Hemen ona yardımcı olmam lazım. Nasıl yardımcı olabilirim? <gasps> Kızım da yanımda. Ne yapayım? Önce kızımı güvenli bir yere bırakıp hemen sana yardımcı olacağım. Tamam kızım, hadi gitmeliyiz buradan. Hadi gel, seni güvenli bir yere bırakalım. Gel gel. Neresi olabilir? Burası hiç güvenli değil. Seni daha güvenli bir yere bağlamam lazım. Yardım etmem lazım. Acele etmeliyiz kızım. Koş. Koş. Yardım etmeliyiz. Allah, zombi virüsü tekrar ortaya çıkmış demek ki kızım. Seni nereye bağlayabilirim? Burası güvenli mi? Önce oraya bir bakayım. Evet, burası gayet güvenli. Buraya zombi giremez. Tamam, o zaman seni hemen şuraya bağlıyorum. Burada güvendesin kızım. Tamam. Heh, bıraktım. Oh, kızım burada güvendesin, tamam mı? Beni burada bekle, tamam mı? Biri gelirse de sakın avlama. Ses falan çıkarma, tamam mı kızım? Zombiler sese geliyor, tamam mı? Seni şöyle getirelim. Şöyle otur kızım. Hiç merak etme, güvendesin, tamam mı? Hiç kimse olmayacak. Ben hemen gidip o kişiye yardım edip geliyorum kızım. Bekle. Oh, koşuyorum da yardım edeceğim de. Ya nasıl yardım edeceğim? Beni bir şekilde düşünmem lazım. Nasıl yardım edebilirim? Buldum. Ona bir sopayla saldırabilirim. Yok ama zombiler sadece kafalarına vurunca hasar alıyorlar. Kafasına vuramam. İyi bir nişancı değilim. Ne yapabilirim? Onu çekerim, bilim adamıyla kaçarım. Herhalde o bilim adamıydı değil mi? Yani öyle giyinmişti. Veya doktor olabilir. Yardım ihtiyacı olabilir. İyi tamam, cesaretimi toplayıp oraya doğru gidiyorum yavaş yavaş. Her yer zombi kaynıyor. Şöyle bir bakayım. <gasps> Obo, tüm dünyayı zombiler ele geçirmiş. Benim hemen onu kurtarıp buradan kaçmam lazım. Aa, sopa. Tamam. Bu işime yarar belki. Kendimi savunmamda işe yarar. Ama bunu daha da keskin hale getirmem lazım. Nasıl keskin hale getirebilirim? Şunu şurasını kıralım. Bunu bu tarafını da kırdım mı? Tamamdır. Tamam, gayet sivri oldu. Şimdi hazırım. Hadi gel bakalım zombi.
Yardım edin. Yardım edin.
Geldim, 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 geldim.
Yardım edin. Yardım edin.
Ay, ay, koş, koş, hoş, hoş, hoş. Koş, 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 koş. Al bakayım sen zombi. Tamam. Oh, oh. İyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim beni kurtardığın için.
İyi misin? Sen kimsin ya? Ne işin vardı orada senin?
Ben buralarda hayatta kalmış tek bilim adamıyım.
Zombi virüsü sonlandırması gereken. O zaman seni korumalıyız. Tamam ama benim köpeğim var. Önce köpeğimi almalıyız.
Tamam, umarım orası çok güvenlidir.
Evet, orası güvenli. Gel oraya gidelim önce. Bu taraftan.
Evet.
Eyvahlar olsun ya, köpeğimi yakalamış. Köpeğim oradaydı benim. Köpeğime saldırmak üzere bir şeyler yapmalıyız.
Bunca şey olurken köpeğini de mi getirdin?
Evet, ben köpeğimle yürüyüşe çıkmıştım. Nereden bilebilirdim ki zombilerin burada olup da sana saldırdığını? Ben onu oraya güvenli bir yere bırakmıştım. Kimse gelemez diye düşünmüştüm. Zombi ona saldırıyor. Bir şeyler yapmalıyız. Ne yapmalıyız sence?
Sopanı da orada kullandın. Şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Ama sopayı orada kullanmak zorundaydım. Zombiden kaçıyorduk. Tamam, ne yapalım biliyor musun? Onu bir şekilde çekelim, buldum. Dikkatini dağıtalım.
Ama nasıl?
Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şimdi sen o tarafa git, ses çıkart, tamam mı? Bağırabildiğin kadar bağır. Ben de o sırada köpeği kurtarayım. Olur mu, ne dersin?
Tamamdır.
Tamam, bana bu iyiliği yapar mısın?
Tabii ki de.
Tamam, çok teşekkür ederim. O zaman hemen zaman kaybetmeden kurtulalım.
Hadi gidelim.
Hadi hemen yapalım.
Bu çocuk da nereden çıktı şimdi? Zombi virüsünü yok etmeme bir malzeme kalmıştı ama önce köpeği kurtarmamız gerekiyor. Kolum niye acıyor acaba?
Amaninler olsun köpeğim, merak etme, kurtaracağım seni, tamam mı? Umarım bilim adamı bu zombinin dikkatini çekmeyi başarır.
Lanet olsun, ısırıldığımı tamamen unutmuşum. Ama önce köpeği kurtarmamız gerek. Belki ölmeden önce aşıyı da, zombi aşısını da bulabilirim. Ama önce köpeği kurtarmamız gerek. Hey zombi! Hey buradayım! Hey zombi buradayım! İşte beni gördü. İşte bu kadar. Gel bakalım bu tarafa doğru dostum, gel.
Aha, vallahi başardı. Bilim adamı başardı. Evet, zombiyi kendine çekmeyi başardı. Tamam, sıra bende. Şimdi seni kurtaracağım kızım, tamam mı? Sessiz sessiz gitmem lazım. Sessizce, zombi orada, tamam mı? Yavaşça zombinin yanından geçmem lazım. Yavaş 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 geçtim. Şimdi koşuyorum. Kızım, kızım ben geldim. Ben geldim. İyi misin? İyi misin? Kızım, kızım iyi misin? Gel. Hemen seni çözelim buradan. Hemen gel. İyi misin kızım? İyi misin? Hemen çözüyorum seni buradan. Hop, hadi bu da sonuncu. Ha, tamam, çözdüm kızım. İyi misin kızım? Güvenlisin, tamam. Tamam, sorun yok, korku geçti kızım. Tamam, sakin ol, sakin ol. Şimdi bilim adamını bulmalıyız kızım. Tamam mı? Bilim adamı nerede? Allah Allah, bilim adamı nerede? Zombi nerede? Epey uzaklaşmış olmalılar. Tamam kızım gel, bilim adamını bulacağız. Gel, kucağımda gideceksin bundan sonra, tamam mı kızım? Gel hadi birlikte gidelim buradan. Hadi bilim adamına doğru gidiyoruz. Gel kızım. Hadi yürü.
Isırık yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı. Ve başım da dönmeye başladı sanırım. Ama kısıtlı vaktim kaldı ama aşıyı bulmam gerek. Sonunda laboratuvara ulaştım ama çok az vaktim kalmış gibi hissediyorum. Son 2-3 malzememi de ekleyip aşıyı tamamlamam gerekiyor. Şundan da biraz kattık mı? Biraz da eziyorum. Enjektör. Enjektör. İşte her şey bunun içinde. Her şey bunun için. Her şey.
Sessiz. Şşş. Kızım tamam merak etme. Gidiyor gidiyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Kızım bilim adamının da burada olması lazımdı. Bilim adamı burada yok. Bu zombi kimi takip ediyor o zaman? Kendi kendine dolaşıyor. O zaman bilim adamı zombi atlattı. Başardı. Başardığına göre nereye gitmiş olabilir? Laboratuvarına gitmiş olabilir. Tamam bizim laboratuvara gitmemiz lazım. Bekle bekle. Zombi laboratuvara doğru gidiyor. Bizim onun yanına bir şekilde yanından geçmemiz lazım. Tamam cesaretini topla. Geçeceğiz tamam mı? Hadi bakalım. Şşş, şşş. Koş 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 koş. Aman aman koş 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 koş. Gel gel gel. Oh, ucuz atlattık vallahi zombiyi. Bilim adamı burada işte. Bilim adamı ne oldu? Neden masada yatıyorsunuz? Bilim adamı? Bilim adamı iyi misin? Allah Allah niye yatıyorsun ki? Elinde de enjektör var. <gasps> Isırılmış bu. Demek ki sen ondan dolayı şu anda ölüyorsun. Aa elindeki enjektör olduğuna göre demek ki tedavi bulmuş olabilir. Hemen ona yapmam lazım. Allah Allah zombiye dönüyor. Hadi hadi yapmam lazım. Ucunda da hiçbir şey yok gibi. Aa var bir damla var gözükmüyor ama yapmam lazım. Ah, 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 ah. Ne oldu? Etkisi oldu mu? İşe yaradı mı? Umarım işe yaramıştır. <gasps> Zombiler geliyor. Bir sürü zombi geliyor. İki tane var. Benim buradan kaçmam lazım. Zaten zombi olacak. Bari biz kızımla ben kurtulayım. Nereden kaçabilirim? Bu taraftan kaçabilirim. Kaç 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 kaç.
Ah. Ne zamandır buradayım? Aşı. Bir saniye, ben ısırılmıştım ve hala iyiyim. Demek ki bana yardım eden çocuk başardı. Aynı zamanda ben de başardım. Bulduğum aşı beni kurtarma yaradı. Aynı formüllerle herkesi kurtarabiliriz. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi.